Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kitapseç'te banka kartı ile ödeme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Kitapseç'te banka kartı ile ödeme işlemi için öncelikle kitapseç'ten istediğiniz ürünleri sepetinize ekliyorsunuz. Sepetin bölümüne gidiyorsunuz. Burada sepetinizde mesela e, istediğiniz ürünü sepetinize ekliyorsunuz. Mesela bunlardan birisini eklediniz. Sonra sepetinizde devam et butonunu tıklayıp ya üye giriş yaparak ya da üye giriş yapmadan kolaylıkla sipariş verebilir. Banka kartı ile ödeme için kart numarası, kartın e, güvenlik kodu, kartın son kullanma tarihi, isim soyisim bilgini girdikten sonra üç D Secure e, güvenlik yöntemi de varsa bunu da kullanıp bunu da geçtikten sonra banka kartı ile ödeme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.